Büyüklük olarak da baktığımızda aslında beş yüz metrekare
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Balçova'da beş bin arsa sahibini varisleriyle yirmi bin kişiyi ilgilendiren arsa mağdurları ile ilgili bir basın toplantısı düzenledi.
arsa mağdurlara tabir edilen bölgenin
Egemenlik Evi'nde düzenlenen basın toplantısına Başkan Soyer'in yanı sıra Balçova Belediye Başkanı Fatma Çalkaya, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Suphi Şahin'le Balçova Arsa Mağdurları İnsani Dayanışma Derneği Avukatı Mustafa Kemal Turan katıldı.
alanlardan dolayı bu plan çalışmasında yüz doksan altı bin metrekarelik alan
Toplantıda yapılan sunumun ardından konuşan Balçova Belediye Başkanı Fatma Çalkaya, yaklaşık elli yıllık bu problemi çözebilmek için tüm gayretleriyle çalıştıklarını ve artık sona geldiklerini söyledi.
iki bin on dokuzdan bugüne kadar biz bu bölgeyle ilgili bütün çalışmaları yaptık. Çünkü gerçekten Balçova'da çözülmesi gereken bir sorun. İnsanlar kırk yıldır, elli yıldır burada mağdur, belirli bir e, miktar paralarını ödemişler ama bunun karşılığında elli yıldır mağdur olmuşlar. Umuyorum çok kısa bir süre sonra e, arsa mağdurları ile ilgili sorun çözülmüş olacak diye düşünüyorum.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bu yana parasını verdikleri arsaları kullanamayan Balçovalıların kamu eliyle mağdur edildiğini söyleyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, vatandaşların yıllardır süren sıkıntılarını giderecek bir müjde verdi.
Ben bir başka müjdeyi şimdiden paylaşmak istiyorum. O da şu. Biz değerli arkadaşlar bu vatandaşlarımıza bir imar hakkı veriyor olmayacağız sadece. Biz konutlarının anahtarlarını vereceğiz. Biz belediye olarak elimizi taşın altına koyarak bu imalatların gerçekleşmesini de belediye şirketlerimiz vasıtasıyla gerçekleştiriyor olacağız. Ve böylece hiçbir vatandaşımızın mağduriyetine izin vermeyeceğiz. Onlara sadece imar hakkı değil, konutlarının anahtarlarını, anahtarlarını teslim etmiş olacağız. Burada biz kamu şirketini, belediye şirketini bir müteahhit gibi yüzde bir kar marjıyla e, imalata sokuyoruz. Bu ne demek? Müteahhit karını ortadan kaldırıyoruz. Öyle olduğu için oradaki kat karşılığı yapılacak imalatta Büyükşehir Belediyesi'nin şirketi olarak bir ticari gaye gütmüyoruz. Bizim oradaki bütün meselemiz sanki vatandaş kendi evini yapıyormuş gibi inşaatın imalatını tamamlayabilsin.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Balçova arsa mağdurları ile üç Haziran günü yapacakları büyük buluşmayla projenin detaylarını paylaşacaklarını da söyledi.
Uzundere, TOKİ ve Olimpiyat Köyleri.